Enigmatik mesajı ben gönderdim size.
Allah razı olsun senden ya. Çok teşekkür ederiz. Biz de işsiz güçsüz vallahi heyecan oldu bize de.
Vallahi öyle oldu.
Hareket oldu yani.
Hareket oldu.
Allah sağ ol, teşekkür ederiz. Memleket neresi sizin?
Sivas.
Vallahi her yerdeler ya.
Bütün evrene yayılmışsınız ha.
Her yerdeler ya.
Su şehri mi yoksa?
Yok, Zara, Zara.
Görevi oldu zaten. Onun Görevi oldu onun adı.
Görevi mi oldu?
Evet, değişti.
Gürün'de eskiden Malatya'ya bağlı.
Evet, bir ona bir ona bağladılar. Evet, doğru.
Oğlum böyle kahvedeki dayılar gibi memleketlere falan böyle uzaylı mı olur Mesut? Nasıl uzaylı bunlar?
Ya baba, gezegene uyum modunu açmışlar belli ki ya. Yani anladığımız dilden konuşuyorlar ki hani böyle samimi, böyle güzel bir temas olsun. Samimi.
Hangi yıldız takımından geliyorsunuz?
Yandromeda.
O Andromeda olmasın o?
<laughs> Yok, Yandromeda. Andromeda'nın yanı. Hep karışıyor zaten, Yandromeda bizim.
Ya.
Mantıklı. 10 gün önce mesaj attım. Niye şimdi geldiniz? Geç kaldınız.
Bak. Ya biz aslında vaktinde yola çıktık. Sinyali alır almaz yola koyulduk da.
Bak şimdi bak.
Olana bak. Olana bak.
Biz yola koyulduk ama ve lakin.
Bak, olana bak.
Şimdi biz tabii haritaya göre geliyorduk ama Metuselah yıldızını geçer geçmez sapağı kaçırdık. Orada sapak varmış. Biz Satürn'den tekrar dönmek zorunda kaldık. O bize 2-3 ışık yılı kaybettirdi.
Kaybettirdi. Ya oysa işaretlemiştik de yani güzelce.
Yollar mollar hep değişmiş yani. Biz de Şuradan bakın tam şurayı kaçırmasak vaktine gelecektik 10 gün önce.
Evet, abi, evet.
Bu ne ya Mesut? Ay amcalar gibi böyle şey mi? Ne bu? Harita gibi bunlarla falan yol buluyor. Bunlar uzaylı değil mi ya? Yok mu oğlum bir şeyleri falan bunlar yazıyoruz ya şimdi navigasyonlar falan yok.
Yok bir istasyon hiçbir şey yok.
İstasyon demiyorum, navigasyon diyorum ya.
Navigasyon ne?
O ne?
Ya şeye buna yazıyoruz ya buraya navigasyonu şey.
O ne ya?
Lan! Ne?
O ne lan?
Telefon.
Nasıl?
Telefon mu?
Nasıl telefon?
Bir saniye.
Tuş.
Tuşu yok bunun.
Dokunmatik.
Ne?
Hı?
Telefon mu?
Aa!
Aa! Ne oldu?
Bu nasıl bir şey lan? Bu nasıl bir teknoloji? Allah Allah!
Neler olmuş lan?
Mesut ne bunlar ya? Oğlum telefona da şaşırmazsın. Nasıl uzaylı bunlar yani? Demek görüntülü arama falan yapsak bayılacaklar buraya.
Ne?
Görüntülü arama mı?
Görüntülü aramada mı var?
Buna şaşırmayın ama ya.
Aptal aptal konuşma.
Ne diyorsun lan?
Adamlar dost muyuz, düşman mıyız? Anlamadan süper teknolojiyiz mi diyecekler.
Baba.
Bu nedir ya?
Bak, beni de dinle baba. Bence temkinli davranıyorlar. Birazdan bak hipersonik, süpersonik ne varsa dökecekler. Ne var?
Ha, şöyle vereyim bu bir şey gelmesin başına. Bu arada biz de boş gelmedik tabii.
Mühim bir
Hediyemizle geldik. Öyle olmaz o kadar uzak yoldan. Mustafa, tabii. Rafın oraya koymuştum.
Tabii hemen alıyorum.
Evet, alt rafa koymuştum.
Allah! Bak gördün mü? Hediye diyor ya. Ben size söyleyeyim bak. Sonsuz enerji veren elementi verecekler bize.
Vallahi hadi.
Bundan sonra görün bak. Elektriksiz buzdolabını, televizyonu patlatıyoruz.
Vallahi kendi markamın bayi toplantılarını görüyorum kendimi.
Bunu konuşmuştuk ama ya.
Evet.
Ha şöyle. Aman aman. Bakabiliyor musun çıplak gözle falan?
Tabii tabii tabii. Evet. Gezegenimizin en meşhur lezzeti.
Ne o ya?
Pişmaniyeks.
Pişmaniyek.
Evet.
Pişmaniye la bu.
Çikolatalı ama.
Lan çikolatayı ağzına sokturtma şimdi. Ne çikolatalısı? Kilometrelerce ışık yılı uzaktan pişmaniye getiren uzaylı mı olur? Elim ayağım tut.
Niye mi?
Ne oluyor lan? Ne oldu ona?
Ne bileyim ben, bir şey mi oldu sana? Ne oldu lan?
Korkmayın lan, korkmayın. Süper bir güç yüklendi galiba.
Lan salak salak konuşma. Pişmaniye onun neyine süper gücü? En fazla fazla yersen duvara taş attırmanırsın yani. Ne olacak?
Aynen yakışıklım. Biz bunu hiçbir şey yapmaz. En güzel yerden aldık.
Abi.
Güzel güzel yiyin yani.
Arkadaşım beni sinir... Lütfen gözünüzü seveyim ya. Siz ne olarak geldiniz ben anlamadım ya. Pişmaniye mişmaniye bir özel bir güçtür. Ne bileyim bir silahtır, bir teknolojik bir şeydir. Yok mu böyle bir şeyiniz sizin?
Ya abi hayırdır? Silah milah bir sıkıntı, bir mevzu mu var? Yani bir şey varsa çözelim yani, yardımcı olalım hani.
Ha? Bak hakikaten öyle bir şey varsa söyleyin yani, yardımcı olalım. Bak şurada yüz yüze bakıyoruz.
Ya bu esnaf mı bunlar burada? Nedir bu ya? Oğlum manyak mısınız? Öyle demiyor. Arkadaşım bak şu şekilde hani bilim filmleri, uzaylı filmleri oluyor. Biz bakıyoruz onlara.
Ha, ha, ha.
Böyle elinde tabanca gibi şeylerle böyle silahlarla ateş ediyorlar, eritiyorlar karşı tarafı. Teknolojik bir şeyiniz yok mu böyle üst düzeyde bir şey?
Bizim silahlarımızı soruyor.
Ha, tabii canım var canım ya. Süper galaktik ortamda yani silahsız ortada gezilir mi sence?
Yani boş gezmiyoruz biz de tabii.
Gezilir mi?
Bunu da çıkartalım.
Aa, bak söyledim size getirecek. Bak ben sana söyleyeyim, ben öyle bir silah bekliyorum ki inşallah bir tuşa bastığında bu dükkanı falan yok etmez.
Abi deme ya. 500 bin lira zaten kredi çektik, içeri girdik.
Dur, dur, dur.
Dükkanda bir şey olmasın inşallah.
Allah lan.
Aa ne o ya?
Aman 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 şey yapmayın da dikkatli olun, aman şey yapmasın.
Ha ama.
Dikkat.
Oo.
Aman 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 aman
Aman
Dur, dur
aman
ha!
Mesut dur. Ne o?
aman.
Ne bu ya?
Sakın sakın.
Übersonik bir patlamaya neden olacak başlık taşıyan bir silah mı? Ne bu?
Yo. Ucu sivri bunun. Deliyor geçiyor bu şekilde.
Bakabilir miyim?
Aman dikkatli olursan.
Mızrak la bu. Lan gittin Afrikalı savaşçılar gibi mızrak taşıyan uzaylı mı çağırdın bize manyak? Gitti paralar ya.
Ya ama yanlış tutuyorsunuz. Böyle ya da bu şekilde.
Şu şekilde.
Gibi.
Şunlar.
Sipsivri.
Aptal aptal konuşma. Adamlar at arabasıyla mı geldi? At kafası. Uzay aracıyla geldiler. Biraz sabırlı ol, alırsın teknolojiyi.
Bu ne yapacak bana ya bu?
Ya Fikri Allah aşkına git. Şu gemide bize işimize yarayacak bir şey bul. Allah aşkına git. Sen de ya uzaylı kardeşlerimizi ürkütme abi. Otur şöyle.
Bakma lan sen deliysen ben de senden deliyim.
Tamam Allah aşkına.
Manyak.
Ya otur bir dinlen ya. Bir sakin.
Görmüyor musun ya böyle ağzını dişini sıka sıka?
Ya tamam adamlar o kadar yoldan gelmiş ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.